Kumluca'da bir kişi, eski eşi ve kayınvalidesini tabanca ile başından vurarak öldürdü. Olaya şahit olan komşular, katil zanlısının cinayet öncesi, "Benim kaybedecek bir şeyim yok" diye bağırdığını söyledi. Olay, sabaha karşı saat üç kırk beşte Yeni Mahalle Ahmet Ali Ağa Bulvarı'nda bir apartmanın üçüncü katında yaşandı. İddialara göre, Ali Alataş, uzun süreden beri takip ettiği eski eşi Gülcan Kılınç ve eşinin annesinin oturduğu apartmana geldi. Eve nasıl girdiği henüz bilinmeyen Ali Alataş, eski eşi Gülcan Kılınç ve kaynanası Gülizar Kılınç'ı başından tabanca ile vurdu. Silah seslerini duyan komşuların yüz on iki acil çağrı merkezinden yardım istemesiyle olay yerine gelen polis ve sağlık ekibi, Gülizar Kılınç'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Yaralanan Gülcan Kılınç da hastaneye götürüldüğü sırada ambulansta yaşamını yitirdi. Cenazeler, Cumhuriyet Savcısının olay yeri incelemesinin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Kaçan Ali Alataş ise polis ekiplerinin çalışması sonucu yakalandı.
Ben o zaman tam mutfaktaydım.
Ablam şöyle gördüm seni.
Tamam, yok.
Tak diye kendine zaten şey dedim.
Evde kayınçosu var. Numaran yoktu. Numaran olsa.
Gözaltına alınan şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor. O esnada Gülcan Kılınç'ın üç çocuğu ve Gülizar Kılınç'ın iki çocuğunun da evde olduğu öğrenildi. Olayın ardından yaşanan dehşete şahit olan komşuları gece saat üç kırk beş sıralarında silah sesiyle uyandıklarını belirterek bir kişinin yüksek sesle, "Benim kaybedecek bir şeyim yok" diye bağırdığını söyledi. Ardından silah seslerinin gelmeye devam ettiğini anlatan komşular, kız çocuğunun, "Annemi öldürme, annemi öldürdün" diye çığlık attığını söyledi. Görgü tanıkları, beşe silah sesi duydum. Ardından bizim kattaki terastan pat diye bir ses geldi. Daha sonra olay yerine polisler geldi. Terastan gelen ses, kadınları vuran kişinin terasa atlama sesiymiş. Bizim terastan da ip yardımı ile zemine atlamış ve kaçmış, dediler. Komşuları, Ali Alataş'ın daha önce de eski eşi Gülcan Kılınç'ı silah zoruyla otomobiline bindirip kaçırdığını ve polisler tarafından kurtarıldığını anlattı.
Evde kayınçosu var. Numaran yoktu. Numaran olsa.
Mahalle esnafları ise Ali Alataş'ın günün büyük bölümünde evin yakınlarında olduğunu, çocuklarına elbise ve ayakkabı aldığını belirterek, çocukları ile sürekli kaldırımda görüştüğünü söyledi. Çoğunlukla eski eşinin oturduğu apartmanın karşısındaki P T T binasının önünde beklediğini söyleyen esnaf, Ali Alataş'ın geceleri bile apartmanın çevresinde olduğunu ve eski eşini ve eve giren çıkanları sürekli takip ettiğini anlattılar.
Evde kayınçosu var. Numaran yoktu. Numaran olsa.